Son dönemlerde bazı T R T kanallarında evrimle ilgili belgeseller yayınlanmaya başlamıştır. Özellikle T R T Belgesel ve doğudaki Kürt kardeşlerimize yönelik olarak açılmış olan T R T altı kanallarında yayımlanan söz konusu belgesellerde Darwin'in sahte evrim teorisinin doğru olduğuna dair ifadeler yer almakta ve doğrudan evrim propagandası yapılmaktadır. T R T yöneticilerinin konunun ehemmiyetini, tehlikesini ve yanlışlığını tam olarak düşünmeden bu hataya düştüklerini varsayarak kendilerine birkaç hatırlatma yapmak istiyorum. Darwinizm, tüm ateist ideolojilerin temelini teşkil eden çok tehlikeli bir pagan dinidir. yüz elli yıl önce geliştirilmiş olan Darwinizm, o tarihten sonra oldukça hızlı gelişen ateizmin, dejenerasyon ve ırkçılığın, Marksizm, komünizm, Leninizm, Stalinizm ve faşizmin en temel kaynağıdır. Bu temel kaynak elbette beraberinde terörizmi, soykırımı, kitle katliamlarını getirmiştir. Dünya savaşlarının çıkış sebebi Darwinizm'dir. Dünya savaşları sırasında açlık, bakımsızlık, sefalet, intiharlar ve katliamlar sonucunda bir milyarın üstünde kişinin ölmesinin tek sebebi Darwinizm'dir. Şu an dünyada pek çok ülkede ve elbette kendi ülkemizde de sürmekte olan terör ve saldırıların da kökeninde Darwinizm vardır. Şu anda ülkemizin belası haline gelmiş olan P K K terör örgütü komünist bir yapılanma içerisindedir ve tüm gücünü Darwinist ideolojiden almıştır. Tıpkı tarihteki kanlı komünist liderler Stalin, Lenin, Mao gibi P K K komünist yapılanması da terör, kan ve cinayet istemektedir. Tıpkı Stalin, Lenin, Mao'nun Darwin'in öğretilerini takdir ederek insanların bir tür hayvan oldukları iddia etmeleri gibi P K K terörist yapılanması da tüm insanları birer hayvan olarak görmekte ve bunun bir sonucu olarak da katliamları göz kırpmadan gerçekleştirmektedir. Çünkü sürekli olarak Darwinist zihniyet ile beslenmekte, Darwinist ideolojiden güç bulmaktadır. Böyle bir zihniyet için yiğit Mehmetçiklerimizi göz kırpmadan şehit etmek P K K terör örgütü için son derece kolaydır. T R T, T R T altı yoluyla doğuda Darwinizm propagandası yaparken muhtemelen bu hayati gerçekleri dikkate almamış olabilir.
Oysa orada darwinizm propagandası demek, P K K'ya doğrudan destek vermek, bu kanlı örgüte yeni kitleler kazandırmak, daha fazla Mehmetçiğin şehit olması demektir. Doğuda Darwinist propaganda demek, ülkeyi bölünmeye, parçalanmaya götürmek demektir. Yapılan bu Darwinist propaganda ile farkında olmaksızın kitleleri P K K safına çekmek, vebali büyük olan çok ciddi bir hatadır. Unutulmamalıdır ki P K K yalnızca Darwinist propaganda ile kendisine yandaş toplamaktadır. Bu sapkın ideolojinin, bu kirli pagan dininin etkisine giren bilgisiz ve özellikle küçük yaşlardaki kesim kendilerine gerçekler öğretilmediğinden kolayca P K K'nın hipnozuna kapılabilmektedir. Eğer aynı propaganda devletin kanalı olan T R T yoluyla da yapılırsa bu aynı yola hizmet etmekten başka bir şey olmaz.